Arkadaşlar Eylül'ün dışarı çıkması gerekiyor ama saçları o kadar kuru ve yıpranmış görünüyor ki bakar mısınız şuna? Şimdi buna canlılık ve hareket kazandırmak için ısısız saç şekillendiricilerini kullanacağız. Saçlarını at kuyruğu yapacağız. Sonra da 8 tane ısısız saç şekillendiricimiz var. Onları takacağız ve capcanlı böyle kıvır kıvır görünecek saçların. Önce saç spreyimizle birazcık ıslatalım. Saçlarımız kolay şekil alsın diye. Sonra da at kuyruğu toplayacağız. Şekli bu şekilde arkadaşlar. Şöyle kapatıyorsun saçlarını sardıktan sonra bu böyle duruyor. Şimdi bunu bu şekilde açıyoruz. Bir tutam alıyoruz. 8 parçaya ayıracağız saçımızı. Şöyle ince ince, hatta birazcık daha alabiliriz şuradan. Şu şekilde aldıktan sonra saçlarımızı şuraya dolacağız ama bu birazcık küçük kalacak gibi Eylül. Aa, bu buraya sığmıyor. Bakalım şöyle birazcık sardıktan sonra kapanıyorsa eğer bunu bu şekilde yapabiliriz. Şöyle sardık. Bakalım kapanacak mı? Baksana ne kadar çok saçım var. Küçük bebeklerin saçına anca olur bu. Bakalım şöyle kapattık. Aa, oluyor. Tamam, bu şekilde bırakabiliriz bence bunu. Bir parça daha aldık. Şöyle. Sarması gerçekten çok zormuş. Çünkü Eylül'ün saçları çok fazla. Belki de o yüzden zorlandık Eylül. Birazcık büyük olsaydı daha iyi olabilirdi. Ama bu şekilde de şöyle kapattığımızda saçlarımız duruyorsa sorun yok. Bak böyle kalıyor. Şu kısım birazcık çirkin duracak gibi ama idare eder bizi. Yeter ki açılmasın. Saçlarımızı bu şekilde sardık. Bakın çok tatlı oldu. Hepsine yetti. 8 tane bağladık. 30 dakika süremiz var. 30 dakika sonra saçlarımızı açacağız. Sonra da buraları süsleyeceğiz. Bakalım kıvırcık olacak mı? Isısız saç şekillendiricimiz işe yarayacak mı? 30 dakika sonra saçlarımızı açacağız. Neredeyse 1,5 saattir Eylül'ün saçlarında duruyor. Yarım saat dedik ama biraz daha bekleyelim istedik. Çünkü bu açılmıştı ve hiçbir şey olmadığını fark edince tekrardan sardık. Yine biraz daha bekletelim dedik. Ama artık 1,5 saat oldu. Bayağıdır bekliyor. Şimdi açabiliriz artık. Hazır mısın Eylül?
Evet.
Açıyorum. Şöyle bakalım nasıl olmuş. Kıvırcık olmuş mu? Bu saç şekillendiricimiz işe yarıyor mu? <gasps> Ay çok tatlı. Gördün mü? Gerçekten işe yarıyormuş. Aç bakalım tek tek şimdi onları da. Aa, bu biraz olmamış gibi. Zaten bu açılan da biraz önceki. Kalın seçmişiz bunu. Kalın sarmışız. O yüzden bu şekil almamış. İnce olanları daha hızlı şekillendiriyor. Ay çok güzel. Harika görünüyor. Şuna bakar mısınız? Nasıl şekil almış? Kıvır kıvır olmuş. Gerçekten de işe yaradığını görmüş olduk. Hiç canlı durmuyor. Aksine yıpranmış gibi görünüyor saçların yine. Çünkü o silikon ve buradakileri elektriklendirmiş. Baksana burası böyle kötü durmuş. Saçların olmadı böyle. Başka bir saç modeli yapalım mı? Şimdi farklı bir şey deneyelim bence. Şuradaki tokalardan takabiliriz ya da buradaki tokalardan takabiliriz. Aa bak burada neler var.
Buradaki çiçekli tokalarımızı kullanabiliriz. Böyle minik minik tokalarımız var. Bunları saç boncukları yerine kullanacağız. Şöyle bir tane de pembe alalım. Şuraya takalım. Bir tane sarı alalım. Şöyle. Bunu da buraya takalım. Bırak bakalım nasıl duruyor. Ay çok şeker oldu. Bunları böyle kaplayalım şimdi. At kuyruğumuz bu şekilde oldu. Tokalarımızı taktık. Bunlar aynı mesafede olmuş. Bakın böyle çok tatlı durdu. Ama şu üstü tepesi çok boş duruyor. O yüzden buradaki tokalarımızdan seçeceğiz. Acaba hangisini seçsek? Şunlardan seçelim bence. Şu pembe çok... Bu çok güzel duruyor. Bunu alalım. Bu toka gerçekten çok şık. Zincir detayları var. İnci taneleri var. Şöyle takıyoruz ve görüyorsunuz ki saçlarımızın havasını birden nasıl değiştiriyor. Çok güzel oldu bence. Tek başına yeterli geldi. Buralara yıldız takmayalım. Çünkü buralar zaten çok süslü olduğu için ön tarafı sade bırakalım. Hem şık hem de günlük bir saç modeli elde ettik. Böyle çok şirin ve tatlı oldu. Bu da çok yakıştı gerçekten. Harika bir saç modeli yaptık. Aferin sana. Şimdi artık dışarıya çıkabiliriz, tamam mı? Hadi gel bakalım, gidiyoruz şimdi. Bir de giyinelim üstümüzü. Çok tatlı bu tokalarımızla uyumlu bir şey giyelim.